Oyna.
Kral görüyorsun işte. Ses bundan geliyor. Yani ilginç yani biz bunu tarihi bir eser olarak zannediyorduk yani. Acaba Kral T V falan mı açık yoksa? Mustafa gel gel.
Ahmet.
Gel arkadaşım, burası da mutfak. Gördüğün gibi eski çaydanlıklar, tencereler, çiniler falan. Bu da ilk fırın, davul fırın diyorlar. Evet. Yani bu evde böyle insanın böyle yaşayası geliyor. Yani şu anki o lüks evlerden bin kat daha böyle yaşama isteği geliyor bu evde. İşte huzur kokusu geliyor bu evlerden böyle. Gel. Buraya da gel bakalım. Burası böyle tahminimce depo olarak kullanılıyor. Burada asılı orcik var, üzüm var, kuru biber var. Yani burası e, önceden evlerde olan depo gibi bir yer yani. Yazın yaptıkları orjiyi, biberi, pastığı falan herhalde burada bulunduruyorlar. Üst kata çıkalım mı?
Evet.
Burada da böyle şu köşede de böyle eski zamanlardan kalma sapan var böyle. Oynadıkları müzik var. Taşlar var. Beş taş herhalde onlar.
Gel yukarı çıkalım. Yani şu basamakların, bu tahtaların gıcırtısı bile insana böyle en güzel bir müziğin sesini verdiği mutluluğu böyle veriyor yani. Gördüğünüz gibi burası da oda. Yani bu değişik bir şey. Koku falan da gelmiyor. Yani şu an insanı en sıcak tutacak şey herhalde böyle bir yapıdır ama bunu giysen sana deli falan derler herhalde. İşte biz bu hale gelmişiz. Geçmişimizi, her şeyimizi unutmuşuz. Eskiden duvarlarda tablolar, resimler yoktu. Böyle güzel duvar halıları, <laughs> duvar halıları vardı. Yani önceden ben daha küçükken böyle dört beş yaşındayken böyle evimiz o zamanlar sobalıydı. Böyle sobanın üzerinde kestane yapardık. Böyle badem kırardık, onu sobanın üzerine kavurduk yani. Ama şu an işte doğalgaz, kalorifer olmuş, hiç bunları bilmiyoruz yani. İşte burada da e, lambalı radyo diyorlar. Herhalde bu da çalışıyordur ama ben az önce gördüğünüz mutfakta yine tarihi bir radyo vardı, çalışıyordu. Bu da çalışıyordur ama işte biz bilmiyoruz. Yani çok güzel yani böyle. Yani bu evlere televizyon gitmez.
Evet, kesinlikle.
Yani böyle bir evim olacak, gece gündüz halk müziği dinlerim, Elazığ'ın tarihi müziklerini dinlerim. Yani ben hayran kaldım. Bunu ben anlayamadım, sen biliyor musun? İşte bu gördüğünüz şeyler yani ilginç bir şey. Buna kışın insanlar e, bunun etrafına böyle oturuyorlar. Şunu da şöyle üzerlerine alıp şunun etrafında oturarak, yani üşümemeleri için şöyle şunun üzerine örtüyorlar. Böyle bunun etrafında etrafında oturup muhabbet ediyorlar. Yani güzel yani.
Güzel bir şey.
Değişik.
Gakkoş coşkun bir aşık. Yani sevgiden sarhoş. Nezaketle asalet birleşip olmuş Gakkoş. Yani gerçekten de Gakkoş'un tanımını yapmış yani. Sevgiden yaratılmış insan yani. Ve burası da bu yapının üst katı. Şorşor bu odanın adı yani. Şöyle gel. Ve burada girer girmez ilk göze çarpan burada akçe kesesi diye bir resim var. Sultanlar, sadrazamlar seni taşırdı. Bunu görenler hemen şaşırdı. Herkes dolar mark değil akçe taşırdı. Şimdi duvarlarda asılı kaldın kese. Yani ön- öncelerden burada da herhalde sikke sembolleri falan var. Yani bu da evin restore edilmeden önceki hali. Sağ olsun bu yapıyı bu hale getirenler, yani Allah onlardan razı olsun. Evet, burada bir iğnelik var yani önceden hep iğneleri falan buna böyle batırırdı, bunun üzerine kalırdı. Gaz lambaları falan tabii. Çok eski bir yapı burası. Burada da gördüğünüz gibi bir tepsi var. Yani bunların birinin içinde orcik olurdu, badem olurdu, ceviz olurdu. İşte böyle şöminenin karşısında oturup böyle soğuk Harput gecelerinde güzel muhabbetler kurarlardı. Yani bizim atalarımız böyleydiler yani. Yani keşke biz de bunları yaşayabilsek. Yani ben bu yapıyı da göstermek istiyorum. Bak şu şeyin altında şöyle bir yapı var. Böyle şöminenin odunlarını falan bunun içine koyuyorlar. Yani gerçekten güzel. Yani çok ince düşünmüşler.
Evet, kesinlikle.
Yani görüyorsunuz duvarda asılı Kur'an-ı Kerimler yani. Önceden yani Kur'an-ı Kerimlerle böyle hep e, yani nerede oturuyorsak, hangi oturma odasında oturuyorsak Kur'an-ı Kerimlerimiz de o odada bulunurdu. Çünkü her zaman o zamanlar hep iç içeydik yani her şeyimizi Kur'an'dan öğreniyorduk. Ama şimdi gördüğümüz gibi yani sadece kandil gecelerinde veya bir ölümüzün, e, ölen bir yakınımızın yıl dönümünde Kur'anları açıp bir Yasin-i Şerif falan okuyoruz. Yani bunlar Kur'an-ı Kerimler artık raflara kalkmış daha doğrusu. Ama önceden gördüğünüz gibi böyle.
Yani bu odada da ilk başta karşımıza çıkan şu e, tavandan asılı beşik oluyor. Yani önceden e, şimdiki gibi öyle tahta beşikler falan, modern beşikler yok. Çocukları bunun içerisinde büyütüyorlarmış. Yani bu odanın da adı Mezre. Yani gördüğünüz gibi yine herhalde burası da oturma odası. Daha büyük bir tepsi. Bunun içinden herhalde akşam sabah yemeklerini falan yiyorlardı. Gördüğünüz gibi burada da soba var. Yani yine böyle eskiden öyle kıyafet dolapları falan yoktu. Gardıroplar falan yoktu. Gördüğünüz gibi böyle kıyafetlerini falan böyle askılıklara asarlardı. Onun üzerine de böyle beyaz bir örtü böyle gördüğünüz gibi. Yani önceden dolaplar falan yoktu. Yani yine gördüğünüz gibi bir Kur'an-ı Kerim daha duvarda asılı. Bir tüfek asılı, yani önceden tabi yabani hayvanlardan falan korunma. Ne gördüğünüz gibi gaz, <laughs> gaz lambası falan. Ha, bir de şöyle bir yapı daha var. Taka diye. Bu duvarın içinden bir bölme gibi, yani bunun açılmıyor herhalde, bunu kilitlemişler. Yani bu bizim köyde de var, yani eski evlerde genelde oluyor. Böyle duvarın içinden bir böyle bölme, tabii bunun kapağı da kaplı, içinde işte eş. Yani yer kaplamıyor yani, böyle duvarın içinde olduğu için eski evlerde çok sık her odada olan bir bölme, yani güzel yani. Yani evin eski hali ve şu anki haliyle arasında çok fark var. Yani emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz. Evet, gezimiz buraya kadardı. Sizlere Elazığ Harput Kültür Evi'ni tanıtmaya çalıştık. Kameraman arkadaşım Mustafa Demirtaş'a da çekimlerinden dolayı teşekkür ediyorum. İnşallah size bir şeyler aktarabilmişizdir, yardımcı olabilmişizdir. Yani siz de gelip gezebilirsiniz. Kültür Evi Elazığ Harput'ta Ulu Cami yanındadır. Ve rahatlıkla bulunabilir. Yani gerçekten gelip görülmeye değer bir yer.